Arkadaşlar, bugün size PSP'de bir video tanıtacağız. Call of Duty oynayacağız 1942. Orta seviyede oynuyoruz.
Görüntüsü çok kötü.
Görüntü biraz kötü olabilir.
Seninki kötü ama benimki mükemmel görünüyor. Tabletten öyle kötü görüntü veriyor ki. Hadi geç. Geç geç geç.
10 dakikalık veya 5 dakikalık bir video olacak.
Tamam. Nasıl şekil verelim? Neyle koşuyorduk lan?
Melik olmuş mu? Melik, ekranı böyle alıyorum Melik.
Tamam. Bana da tabanca verin. Bana da tabanca ver. Bak döverim oğlum sen. Tabanca ver bana. Tabanca ver.
Tabanca vermesini istiyor Melik kullanıcımız.
Tabanca ver.
Yakında GTA'da çekeceğiz PSP'de.
Ha. Verdi. Sonunda.
Ellerimizin gözükmemesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Ha.
Elimizdeki silahın adı ne Melik Bey?
Fevzi'nin dıdı.
Yanımızda iki arkadaşımız var. Melikan, Fevzi ve Cemil.
Üç kişi değil mi?
İşte üç kişiyiz. Ben Fevzi. Ben Melikan de.
Ben zıkkım.
Yani Melikan, Cemil.
Bu da gerizekalı.
Fevzi de tam bir mal.
Öbür silah daha güzel.
Canlı yayın mı olacak? Fi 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 fi. Melikan, GTA'ya geçebiliriz istiyorsan.
Yo, ben bunu oynayacağım. Oynayacağım, oynayacağım. Benim değil mi? Oynayacağım.
Kendine vur falan. Vuramaz.
Neyle koşuyoruz lan?
Arkadaşlar, bugün size Melikan tuşları da tanıtacak.
Ya yürü git ya gerizekalı. Hemen come on. Lan yürü git. Öküz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı unutmayın.